Evet.
Gezerken bazen bu işleri yaptığımıza inanamadım. O kadar güzel, o kadar kaliteli, o kadar nitelikli işler yapılmış ki gerçekten görünce mest oldum. O yüzden emeklerinizden dolayı hepinizi kutluyorum. Size söz, önümüzdeki süreçte ilk işimiz bu eksiğimizi kapatmak ve ihtiyaç duyduğunuz şeyleri size bir an önce kavuşturmak. Ürünlerini pazarlayamayan, satamayanlarla ilgili belediyemizin aktif olarak devreye girip bu ürünleri almasıyla ilgili ne gerekiyorsa onları yapma talimatını da buradan veriyorum. Hiçbir kadınımızın emeği zayi olmasın. Yani bunu hem bir hobi hem de gerçekten harçlıklarımızı kazanabildiğimiz bir işe dönüştürmemiz lazım. Bize bunu yaşattığınız için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Bayraklı demek, kadın demek, kadın demek, işte buradaki 1750 annemiz, kardeşimiz demek. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.